Bass in your face.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gülce Yaşam'dan selamlar, sevgiler. Sizleri böyle rengarenk karşılıyorum. Ee, bu iki hafta önce paylaşmış olduğum motiflerim. Size söylemiştim ya, acaba ne yapabilirim bundan diye. Fiskos örtüsü yapmak için başlamıştım ama sonra izlediğim videolardan dolayı hırka ya da yelek yap- yapmaya karar verdim. Ama ben e, hırkayı sevmediğim için yeleğe döndüm. E, yelek yapıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Motiflerim burada bu şekil hazır. Size yeleğimizin ön yaka kısmının birleştirme şeklini göstereceğim. Ön yaka kısmıma toplam on adet motif kullandım. Biraz yeleğimi ben uzun tuttum. Uzun sevdiğim için. Şöyle bir göstereyim hemen. Bakın şöyle. Ve e, yeleğimizin omuz kısmı, kol kısmı buradan kestim. Şöyle şu şekil. Burası yaka kısmı. Ben üstünü böyle siyah düz yaptım. Motifle değil de daha böyle belirgin olsun, anlaşılsın diye. Şimdi yeleğimizin şöyle ölçülerini de söyleyeceğim size. Ben buraya çizdim. Hemen bu sağ yaka. Sağ yakamın hemen şöyle şu şekil açıyorum. Uzunluğunu size söyleyeceğim. Bir de e, bedenini şu şekilde hemen bakıyorum. Evet. Bedenini bilince daha rahat görüyor insan. Şu şekilde hemen ölçtüm. Yaka kısmına kadar toplam seksen santim uzunluk. Yeleğimizin yaka kısmına kadar olan uzunluk kısmı hemen şöyle yazıyorum. Şöyle de göstereyim. seksen santimetre. Evet. Hemen etek uç kısmını ölçüyorum yeleğimizin. Bu kısımda toplam otuz santim. Genişlik otuz santim. Evet, otuz santim. Hemen yaka kısmını da ölçüyorum. Bu kesimden itibaren şu şekil bakıyorum. Yaka kısmımız da toplam yirmi sekiz santim. yirmi sekiz. yirmi sekiz. Omuz kısmına bakıyorum. Omuz kısmımız on, on beş. Toplam on beş santim. on beş. Hemen şurayı da ölçeceğim.
Biraz detaylı anlatıyorum ki e, ilk defa örgü yapanlar, böyle yeni öğrenenler, heveslenenler daha rahat bir şekilde anlasın ve yapsınlar, sıkılmasınlar. Evet. Burası da aynı şekilde yine seksen santim. Buraya da yazıyorum. Evet. Bu sağ yakamız bu şekilde. Etek uç kısmı otuz santim. E, yaka kısmımız hemen bu yaka kesime kadar seksen santim. E, arka tarafı da seksen santim. Hemen bu yakadan e, omuza kadar olan kısımda yirmi sekiz. Omuz kısmımızda on beş santim. Artık yeleğimizi birleştirme işlemine geçebilirim. Ben hemen şunları şöyle katlıyorum. Evet, burada da motiflerim. Hemen şöyle yanıma alıyorum. Burada da hala devam etmekteyim. Ben yine hatırlatmak için şöyle e, motifimden biraz göstereceğim. Evet hanımlar, bu şekilde. Şöyle ben kısaca size anlatayım. E, bunun e, ilk yaptığım videosunu videomun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. E, şöyle kısaca anlatayım size. E, toplam dokuz zincirle başladım. Üzerine üç trabzan, arasına üç zincir, üç trabzan. Toplam üç, altı, dokuz, on iki trabzan yaptım buraya. Tekrar üzerine geçtim. Yine aynı şekil köşelere üç trabzan yapıp arasına üç zincir çekip tekrar üç trabzan yaptım. Şöyle yakınlaştırayım. E, arasına iki zincir çekip diğer köşeme geçtim. Aynı şekilde buraya da iki, dört, altı, sekiz trabzan yaptım. Üçüncü sıramızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki trabzan var. Burada tabi modelimiz arttığı için şu aradaki o boşluklara da üç trabzan yapıyoruz. Bu şekilde artırarak motifimizi tamamlıyoruz. Ve ben şu an mor renkteyim. Pembe, açık pembe ve mor. Böyle ben üç renk kullandım. Sevdiğim renkler. Sizler istediğiniz renkte, istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. İster hırka yapın, ister yelek yapın, isterseniz battaniye, isterseniz kırlent, yani ne isterseniz, isterseniz yatak örtüsü de yapabilirsiniz bu motiflerle. Çok da güzel oluyor. Hemen şöyle göstereyim. iki zincir çektim. bir, şöyle bir, iki ve üç trabzan yapıyorum. iki zincir çekip tekrar aradaki boşluğa yine üç trabzan yaparak devam ediyorum.
Bu sıramızda e, hiçbir artırma eksiltme yok. Aynı şekil iki zincir üç trabzan, iki zincir üç trabzan yaparak e, bu sıramızı tamamlayacağım. Sadece köşelerde artırma işlemi oluyor. Köşelere de e, üç trabzan, üç zincir ve e, üç trabzan batıyorum. Hemen ben böyle köşeme geliyorum. Şöyle iki ve üç. iki ve üç. Hemen iki zincirimi çektim. Köşedeki zincirimin tepesine bir, iki, üç trabzan yaptım. Arasına bir, iki ve üç zincir çekip tekrar aynı kutucuğun içerisine bir, iki ve üç trabzan yapıyorum. iki zincir çekip bu köşemi de aynı burada yaptığım gibi tamamlıyorum. bir, ikinci sıra, üç sıra yapıp bu motifi bitirip birleştirme işleminde görüşmek üzere. Evet hanımlar, ben motifimi bitirdim. Şimdi e, siyahıma geçtim. Hemen ne yaptım? üç zincir çektim. Bir trabzan battım. Tekrar aynı yere iki, üç trabzan yapıyorum. Aynı altta yaptığım gibi üç zincir çektim. üç trabzan daha yapıyorum. Hemen aynı halkanın içerisine toplam altı trabzan yapacağız. Arasında üç zincirimiz var. Şöyle göstereyim. Siyah pek e, biraz zor görünüyor. üç trabzan, üç zincir, tekrar üç trabzan. Hemen burada iki zincir çekiyorum. Hemen bu ara boşluklara yine üç trabzan yaparak sıramı gideceğim. iki ve üç. Böyle göstereyim. Tekrar iki zincir çekiyorum. üç trabzan batıyorum. Şöyle göstereyim.
Tekrar iki zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa, zincirin üzerine üç trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim hemen. Hemen bunun üzerine bir, iki. Şöyle göstereyim hemen, burada da görünüyor. Bir sıra düz gideceğim. İkinci sırada birleştirme işlemine geçeceğim. Ben bu iki sırayı tamamlayıp ikinci motifimde birleştirmede tekrar geliyorum. Evet hanımlar, ben ikinci sıramı da yaptım. Hemen böyle köşeme geldim. üç trabzan yaptım. iki zincir çektim. Hemen diğer e, motifimin en köşesi. Şu en köşeden başlıyorum. Hemen direkt ortasına batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha, toplam iki zincir çekip gelip hemen bu kutucuğun içerisine, örneğimin dibine bir, iki, şöyle bir saniye, iki ve üç trabzan yapıp tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki zincirin tepesine batıyorum. Tekrar bir zincir çektim, geri döndüm ve hemen buradaki zincirin tepesine üç trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bu şekilde tekrar bir zincir çektim. Hemen yanındaki zincirin direkt ortasına batıyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Buraya da yine aynı şekil. Bir saniye. Şöyle. Burada bir ilmeğimi kaçırdım. Şöyle bir zincir çektim. Hemen zincirin tepesine bir, iki ve üç trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Hemen direkt karşısına, motifimin karşısına geçiyorum. Direkt zincirin ortasına batıp bir zincir çekip geri dönüyorum. Ve bu şekilde bakın göstereyim size şöyle yakından.
Sanki birlikte örülmüş gibi oluyor. Hiçbir hata yok, pürüz yok. Bu şekilde birleştirme işlemini yapıyorum. Bu e, sol yakamızın ilk birleştirme sırası. Tekrar üç trabzan yapıyorum. Hemen karşıya geçiyorum. Direkt zincirin ortasına batıp bir zincir çekip geri dönüyorum. Aynı şekil bu sırayı bu şekilde devam ediyorum. Çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir birleştirme işlemi. O yüzden şöyle göstereyim size. Bakın. Şöyle. Şöyle. Ben bu sırayı tamamlayıp hemen şöyle göstereyim. Bir iki üç sıra yapıp bir dördüncü sırada tekrar size orta kısmın birleştirmesinde tekrar görüşelim. Evet hanımlar, ben motiflerimi böyle birleştirdim. Sol yakamızın motifleri de birleşti. Toplam on motif kullandım. Sağ ve sol yakada on on yirmi motif kullandım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi e, motifimizde motif birleştirme işlemim bitti. Artık şu kısmını, şu kısmı yapacağım. Yani yaka kısmını, koltuk kesme ve yaka kesme. Şöyle göstereyim. E, yaka kesme kısmına geldim. Bu sağ yakaydı. Ben şimdi sol yakamızı başladım. Şöyle göstereyim. Hemen buradan başladım. Köşeden üç trabzan, üç zincir. Tekrar bu zincirin tepesine üç trabzan yaptım. üç zincirimi çektim. Hemen bu araya, boşluğa, zincirin tepesine bir, iki ve üç trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Şöyle göstereyim. Cidden çok güzel bir yelek. Hırka da yapabilirsiniz siz bununla. Ben e, bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ilk sıramı tamamladım. İkinci sırama geldim. Yine aynı şekil üç trabzan, üç zincir, üç trabzan örmeye devam ediyorum. Bu şekilde iki sıra daha öreceğim. Sonra e, yaka kısmını kesme işlemine geçeceğim. Her köşeye geldiğimde bir kare kutucuk keseceğim. Şöyle.
Evet, üç trabzan. Şöyle bir göstereyim. Bakın bu şekilde sol yakamızı da örmeye devam ediyorum. Ben şimdi ne yapacağım? Sizleri fazla bekletmemek, oyalamamak için hemen şu yaka kısmına, kesim kısmına gelene kadar iki sıra örüp geliyorum. Evet hanımlar, yakamızı örmeye devam ediyorum. Şimdi artık yakamızın kesme işlemine geçiyorum. Hemen bu sırayı tamamlayıp üç trabzan, üç zincir çekerek sıramızı devam ediyoruz. Hemen bu boşlukların içine, zincirlerin tepesine üç trabzan yapıyorum. üç zincir çekip bu şekilde hemen e, sol yakamın köşesine geliyorum. Yaka kısmını keseceğiz. Yaklaşık dört beş sıra gibi her köşeye geldiğimizde bir kutucuk eksilteceğiz. Şunlardan birer tane eksilteceğiz. Arka koltuk altında ise e, toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kutucuk eksilteceğim. Yani şöyle dört e, boş olan, şöyle göstereyim hemen. bir, iki, üç, dört boşluk var burada. E, dört tane de fıstıklarımız var burada. Bu şekilde sekiz tane yapıyor. Evet. Hemen ben bu köşeye geliyorum. Emin olun çok rahat, örmesi çok zevkli. Rahatlıkla yapabileceğiniz çok şık bir yelek. Ee, bittikten sonra da bunu size göstereceğim zaten üzerime giyip. Evet, hemen şöyle. Evet, geldim. Evet hanımlar, yakamızın hemen köşe kısmına geldim. Burada hemen burayı yapıyorum. üç trabzan, Evet, üç trabzanımı yaptım. Buraya batmayacağım. Gördüğünüz gibi direkt buradaki yapmış olduğum trabzanın tepesine batacağım. Bu şekilde. Yani buraya hiç dolmadan bir kutucuk eksiltmiş oluyorum. Buradan geri döneceğim. Bakın şöyle nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Buraya hiç batmadan geri döndüğüm için buradan e, yavaş yavaş merdiven şeklinde ine ine e, yukarı çıkacağım. Toplam şöyle göstereyim hemen. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam on sıra. on sıra kesmişim yaka. Ee, hemen şurayı göstereyim. Şimdi buradan kesme işlemine geçtim. Buraya geliyorum. Ee, koltuk altı kısmına kadar ben burayı yapıp geliyorum. Evet hanımlar, yeleğimizin yaka kısmı bitti. Hemen böyle son ilmeklerimi yapıyorum. Burada ipimi artık koparıyorum. üç trabzan, üç zincir ve üç trabzan yaparak burada yeleğimi artık yakasını bitiriyorum. Şöyle hemen göstereyim. Evet. Yeleğimizin iki yakası da bitmiş bulunmakta. Hemen şöyle açayım. Burası sağ yaka, burası da sol yakamız. Bu şekilde yeleğimiz. İkinci bölümde yeleğimizin arka kısmını yapacağım. Arka motiflerini tamamlayıp hemen arkası birleştirimini yapıp sonra komple yeleğimi birleştireceğim. Onun da videosu gelecek. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Yeleğimizin ön yaka kısımlarını elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Ee, yeleğimizin devam videosunu mutlaka bekleyin. Komple birleştirip arka kısmı ile birlikte tamamen tekrar size bunu e, güzel bir şekilde anlatacağım. Şimdilik bende kalın. <laughs> Gülce Yaşam'da kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum.
Evet hanımlar, ben hemen yeleğimizin e, koltuk kısmına geldim. Hemen şuraya bir tane daha yapıyorum. bir, iki ve üç trabzan battım. Hemen şöyle bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz. Toplam sekiz adet olmuş. Artık burayı örmüyorum. Geri dönüyorum buradan. Hemen zincirimi çekiyorum. İlk kutucuğun içerisine yine üç trabzan yaparak bu sırayı da bu, bu şekilde devam ediyorum. Yeleğimizin e, koltuk kısmını kestik. Yaka kısmının da kesimine başladık. E, on sıra toplam, şu an iki sıra kestim ben yaka kısmından. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle iki sıra kestim. E, on sıra yapacağım. Sonra artık bitiyor. Direkt dümdüz çıkacağım. Şöyle göstereyim. Ben yeleğimin bu yaka kısmını bitirip geliyorum.